Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta bilmeniz gele- gereken e, iki şeyi göstereceğim. Yiğit bu arada onu kır. Yiğit kır onu ya.
Taşları kıramam bu arada.
Heh, al böyle ölürsün işte. Yiğit yüksek bir yerden düştü. Hadi gel. Yiğit video başlar başlamaz saçma sapan şeyler yapmaya başladın ya. Hadi. Kır şunları yaratıcıda. Yeri kırarsam bana blok koyarım. Tamam koydum. Gel.
Ben eşyalarımı aldım.
Tamam. Al eşyalarını. Bu, bu arada e, bu videoda e, büyük ihtimalle bilmediğiniz iki şeyi göstereceğiz ve o iki şey de birincisi kendimizi e, hani bilgisayarda böyle bir tuşla kendimizi görebiliyoruz ya.
Elytra çok önemli.
Bu videoda e,
İkisini de araştırdık.
evet ikisini de araştırdık ve bulduk. E, bu videoda kendimizi gör, nasıl görebileceğimizi göstereceğiz. Yani bilmiyorduk. Siz de bilmiyor olabilirsiniz. O yüzden çekiyoruz.
Ben araştırıp buldum, Ömer'e söyledim. Sonra da videosunu çektim.
Evet. Ee, ve e, Elytra ile tablette na, tablette ve telefonda nasıl uçulacağını göstereceğim.
Nasıl uçulur?
Çünkü ben tabletten çekiyorum. Ve bunu benim de öğrenmem iyi oldu. Sizden size de faydam olur. Ve ilk önce ayarlara giriyorsunuz buradan.
Sonra videoya tıklıyoruz.
Tamam, ben anlatırım. Açılsın bir. Benimkisi dur. Heh, tamam. Sonra buradan aşağıya inip videoya basıyoruz. Sonra buradan kağıt bebeği gizle var. Bunu kapatırsanız yani açıktaydı ya, gizliyordu. Şimdi gösterirseniz iyi olur. Sonra e, buradan kamera açısı var. Buradan da e, üçüncü şahıs arkadanı seçebilirsiniz. Bu zorunlu değil ama ben yine de gösteriyorum. Kendimizi nasıl görebiliriz? İşte bu şekilde. Ama şu anda arkamı görebiliyorum. Bu arada şuradan önümü görebiliyorum. Bir dakika. Kağıt bebek nerede?
Ömer durunca gözüküyor.
Öyle mi? Yo. Dur bir dakika.
Ha eğilince geliyor herhalde bak.
Yok yok. Öyle değil. Hareket edince geliyordu Yiğit.
Bak.
Kağıt bebeği gizli. Dur bir açıp tekrar kapattım. Bu arada şurada bebek çıkması gerekiyor. Niye yok?
Bak ben eğildim çıktı.
Ha evet. Eğilince çıkıyor da neden?
Birkaç saniye bak eğilince çıkıyor sonra geri bak gidiyor, gördün mü hemen?
Ee, evet gördüm de.
Bir iki saniye.
Şimdi e, bu, bu şekilde yapabiliyoruz. Şuradan ayarlara girince yine videodan e, şuradan önü de seçerseniz kendinizi görebilirsiniz bu şekilde.
Ön. Ama ön daha zor.
Ama ön çok zor oluyor böyle kendinize bakmak için. Ee, şimdi ben arkaya yapayım. Elytra ile bu şekilde daha kolay uçuluyor. O yüzden gösterdim bu arada bunu. Ee, Neydi?
Ömer bunlar senin eşyaların.
Heh, tamam. Arkadan tamam. Şimdi e, nasıl ya Yiğit saçmalama ya.
Bunlar senin eşyaların.
Bak Yiğit atarım şimdi yine aşağıya.
Bak bunlar senin hayır vagon şeylerinde, o yüzden sana verdim.
Evet tamam neyse. E, şimdi hayatta kalmadayız.
Uçacağız.
Yapamazsam ölmeyeyim diye ben bir büyülü elma yiyeceğim. Bu arada bunların hepsini ha- hayatta kalma değil, yaratıcıdan aldık. Böyle bu arada bunu yapmak için yüksek bir yere çıkmanız gerekiyor.
Biz yüz yirmi altıdayız.
Evet, yüz yirmi altıncı katmandayız gördüğünüz gibi.
Ben bir yapayım.
Şimdi e, arkaya çekiliyorsunuz. Sonra iki kere hızlanmaya basıyorsunuz. Aşağıya düşerken bir kere zıplama tuşuna basıp ekrana e, havai fişek elinizdeyken basılı tutuyorsunuz ve böyle uçuyorsunuz. Çok iyi değil mi o? Ben bunu bilmiyordum. Öğrendiğimde iyi oldu. Değişik yani. Normalde mesela böyle basarken böyle bassanız olmuyor.
Oğlum hasar yok.
Ben, biz öyle sanıyorduk ama zaten öyle olmuyormuş. Şimdi öğrendik, sizlere de gösterdik. Bu arada e, dengede durmak çok zor.
Yanlış. Şey.
Öldüm ben.
Ömer şey ben havai fişeklerine çarpıyorum.
İyi öldüm ben.
Evet böyle.
Ee, dur. Bari yaratıcıda yapalım bunu ya. Şimdi ölürüz. Yiğit bekle, ölme sakın. İn yere. Dur hayatta ka- yaratıcı yapayım da. Heh, yaptım. Bu arada dengede durmak çok zor.
Ben durdum vallahi.
Yiğit yüksek bir yerde ben o çatıya çıkmaya yani yaptığımız yer var ya.
Ha.
Oraya çıkmak çok zor.
Bir şey soracağım bir dakika. Ee,
Şu anda görebiliyorsunuz beni sağda. Bu şekilde yani önümüzü görebiliyoruz. İlla şey olmasına gerek yok. Yiğit neredesin? Benim harita açılmadı. Bu arada da şu anda olduğumuz yer de çok değişik bir yer. O bizim atladı, e, buralarda bir yerde yağmur ormanı var. Şu anda bulamadım ama bataklık var. Ve onun yanında da çöl ve e, çorak araziler var. Çok değişik bir yerdeyiz.
o Ömer başka şeyler de oluyor havai fişekleri.
Olur zaten de Yiğit bizim atladığımız yeri bulalım.
Eyvallah. Havai fişekleri.
Ben direkt hayat, yaratıcıda uçuyorum. Ha Yiğit buldum buldum. Şu Yiğit'in koyduğu sudan buldum. Burada olması gerekiyor. Şurası mı? Burası. Gel.
Bence işe yarıyor.
Çok iyi bir şey bulduk. Ee, buradan bir dakika.
Kanat da açılıyor.
Ben şu havai fişekleri alayım. Aa, dur, Elytra.
Alamadım. Dur şöyle yapayım da. Heh. Tamam. Geliyor.
Ben on dokuzu seviyorum.
Şunu giyeyim. Giydim.
Ömer sen bir on dokuzu sevdin mi bu orada gelmesini?
Tamam. Oyunu zorlaştırmış işte, güzel bir şey yani. Normalde çok basit. Ee, şimdi e, yaratıcıda yapacağız.
Ve sen
Şurada göstereyim hatta Yiğit bak. Bunun üstünde dengede durmaya çalışacağız, tamam mı uçarken? Gel şimdi.
neyi?
Bunun üstünde.
Tamam.
Yiğit'le burada dengede durmaya çalışacağız. Yiğit gel atlıyoruz. Bastım ben. Oyun kastı şu anda. <laughs> Heh, dur biraz uzaklaşayım, bir de yukarı çıkayım. Ya kontrol. Ben bir kere burada videodan önce denedim, durdurdum ama çok zor. Etrafında dolaşıyor.
Ama ben durdum da geri düştüm.
Ya neresi göremiyorsun ki çıkınca.
Ben durup düştüm. Bir tane blok olsaydı. Dur. Ben tekrar bakıyorum.
Ya yanlışlıkla basılı tuttum Yiğit. Durdura, durduruyorum yoksa. Yiğit durdum. Yiğit. Durdum. Durdurmayı başardım oley. Orada dur, şuradan bir sabah yapayım. Ee, yok şey. Saat gündüz. Bu şekilde kendimizi görebiliyoruz ve uç. Bu arada e, böyle uçmak gerçekten çok kolay oluyor. Şu şekilde kendimizi de görebiliyoruz.
Ay ben de duruyorum.
Yani kağıt bebek çok önemli değil ama şurada e, bu şekilde böyle kendimizi görmemiz çok iyi bir şey.
Ben de az önce durdum Ömer.
Yiğit durduruyordum o e, birden şey oldu ama neyse. Yiğit gel yukarı çıkalım.
O durdum.
Arkadaşlar
Ömer bak nerede durdum.
<laughs> Yiğit ucunda durmuştur, göstereyim. Şu, şurada durmuş Yiğit.
Tam böyle durdum.
Ucunda. Arkadaşlar bugünkü videoda buraya kadardı. Bir dakika. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ömer kafama bak.
Şurada önden yapayım. Bekle Yiğit. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bu arada bugün e, bu videodan sonra Clash Royale videosu gelecek. Clash Royale videosundan sonra da Minecraft serimizin beşinci bölümü oluyor değil mi Yiğit? beşinci beş ya da altıncı bölümü gelecek.
beş ya da altı.
Ee, videoyu bekleyebilirsiniz yani. Çek ama beklemeyin, boş verin. Ee, şimdi zaten onun çekme aşaması var, yüklenmesi var. O yüzden biraz sıkıntılı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.